Benim diyar Bekir Mırabu kar ker Vaz diyar Bekir Mırabu kar ker Desun hev tevrand kır. Yan mirin yan diyar Bekir Her biji diyar Bekir Yan mirin yan diyar Bekir Diyar Bekir pozle yani çaranımir gukani menji khurasuz kedani yan merin diyar bekir her biçi diyar bekir yan merin ham diyar bekir seriç yapduma Dengi tanku van tu pane Nale nalo dayi ikane Ez bümrüm, bümrüm hevalum دیست و یکی آداری گل و بگل یه داری گل و بگل یه داری بیست و یکی آداری گل و بگل یه داری گل و بگل یه داری بش نگلیم پیروس به حاتیمه ها آداری حاتیمه ها آداری Beş na gelim piroz be hatime ha adari hatime ha adari ey nevrozu hey nevroz beş na gelimin piroz beş na gelimin piroz hey nevrozu sed nevroz geçna hevala piroz geçna havala piroz